Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile seslerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzeller güzeli oyuncusu Elçin Sangu'dan muhteşem kareler geldi. Sangu'nun yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik Benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ton bán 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 bán